Gerçi o kadar da vardı sonuçta ama... ...biz arkadaşlarla senin bu durumuna çok üzülüyoruz ama elimizden bir şey gelse... Hep o yiğitin yüzünden. Benim de o yiğit denen... ...üzerini çizecek bir şeyler bulmam lazım. Eğer bana yardımcı olmak istiyorsanız... ...gözünüzü dört açın. Aslında yapacak bir şey var ama... Neymiş? Şimdiden seni umutlandırmak istemem ama elimden geleni yapacağım. Bir bakmam lazım önce. Bak, benim bu dediğimi yap. Seni paramanya yaparım. Öyle konuşma abi, çok bozuluyorum. Biliyorsun bir yerde hayatım borçluyum sana. Paranın lafı mı olur? Karar verdim mi? Verdim. Kemal, meselesini görmezden geleceğim. Kardeşimi korumak zorundayım sonuçta. Oğlum nasıl bir işe bulaştılar bunlar? Kimi gömüyorlar o fotoğrafta? Sarp Bey, size daha fazla bilgi veremem. Ancak size şerefim üzerine yemin ederim ki o adamın katili benim kardeşim değil. O fotoğraftakilerin hiçbiri değil. Onlar sadece birini korumak için böyle bir şey yapıyorlar. Bundan fazlası siz de çok iyi biliyorsunuz ki müvekkil gizliline girer. Anladım. Al şu fotoğrafları yak kimse görmeden. Hani i̇nsanın kardeşiyle inandıklar arasında kalması ne kadar kötü bir bilsen. Bana şiş getirebilir misiniz? Şişle yün. Ayol, evladım hava soğudu. Bak kara kış geldi. İnsanın açık kendine bakması lazım. Kaza göreceğim. be anne. Gerçi benim kürküm var ama iyi e olsun. Keşke beni anlasan. Bana bir tavsiye versen ben senin tavsiyene o kadar ihtiyacım var ki. Yiğit'i edemiyorum anne. Bugün onu korumak için bir suça göz yumdum. Ama eğer ileride bu iş çapaklanırsa ben onu koruyacak kadar güçlü değilim. Tamam. Sen getir bana. Şişli yün getirsene oğlum. Öreceğim ben. Bak sana atkı göreceğim. Sen çok üşümüşsün be çocuğu. Üşüdüm anne. Çok üşüdüm. Ayazda kaldım resmen. Kübra senin ne işin var burada? Yiğit. Kübra lütfen çık hayatımdan. eve girmişsin tamam. Sana bu kapıyı ben mi açtım ha? Bu senin için hiçbir şey mi ifade etmiyor? Kübra'ya kapıyı ben açtım Yiğit. Bundan sonra burada bizimle yaşayacak. Bebek de bu evde doğacak. Babasının yerinde. Bak Emir, kimse emrivakiyle benim hayatımın birini sokamaz tamam mı? Yani çocuk benim olabilir ama ben babalık etmeyeceğim. O yüzden defol git Kübra. Kübra! Kübra! Aklımdan bile geçirme. Birader, şöyle seninle bir sahile gidip konuşalım mı biraz? Hadi, hadi git. Hadi. Yok kardeşim benim senden başka işim yok. Hadi bakayım. Anneciğim, baban sana değil, bana kızgın. Bak gör sen, baban seni sevecek, baban seni çok sevecek. Neyi Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.